Yaklaşık iki ay önce Ninja'nın dondurma makinesini aldık. Salep de aldık. Çok güzel dondurmalar yiyorduk. Ve bizim dondurma bazımız hep elimizin altında hazır bulunuyordu. Bu yüzden kapları yıkama gereği bile duymadan kabından yiyip e, bitince de tekrar dondurma bazını kaba dol-, doldurup buzluğa atıyorduk. Maksimum kısmı var şurada. Maksimumdan biraz daha az dolduruyoruz. Çünkü donunca birazcık hacmi büyüyor. Böyle bıçakları var. Bayağı sağlam. Sağlıklı dondurmalar yemek için aldık. Ve gerçekten kıvam çok güzel oluyordu. Buradan dondurmayı seçiyorum. Kap oynuyor böyle. Çok kısa sürede dondurma yaptı. Kullanımı çok pratik aslında. Bakalım respin yapmamıza gerek var mı? Yok, gayet iyi olmuş. Kıvam çok güzel gerçekten. Ama sıkıntı şu. Önce bir dondurmamızı bir kaba boşaltalım. Normalde boşaltmayız. Kabından yeriz ama asıl videoyu çekiliş amacımı göstermek için boşaltmam gerekiyor. Kıvam çok güzel ya. Hayallerimin dondurması. İki kişiye çok rahat yetecek dondurma çıkıyor. Bayağı alabildiğim kadar aldım. Şimdi kabını yıkamak istiyorum.
Evet, maalesef bu kapta da olmuş. Çizgi izlerini görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle bıçaklar çizmiş ve dokunduğunuzda böyle pütür pütür geliyor. Aslında ben bunu iki aydır e, hiç fark etmemişim. En son dondurma yediğimde böyle dondurmanın içinden plastik parçalar çıktı. İlk çıktığında anlamadım. Sonra çıkmaya devam etti. Hatta birkaç parçayı burada göstereyim ben size. Sonra yani kabları kullanmadan önce yıkamadığımı söylemiştim zaten. Sonra kabları yıkadım ve hepsinde bu çizgilerin olduğunu gördüm. Ve elini böyle sürtünce pütür pütür. Yani oradan plastik parçalar kopmuş. üç tane kabı var ve üçü de aynı durumda. Hatta bu diğerlerinden çok daha kötü bir durumda. Zaten e, plastik parçaların e, ağzıma geldiği dondurmayı bu kapta yapmıştım. E, dört Ağustos'ta Ninja'nın müşteri hizmetlerini aradım direkt. Durumu anlattım. Bana WhatsApp adresi verdiler. Oraya fotoğrafları ve gerekli bilgileri gönderdim. Ama ondan sonra hiçbir şekilde iletişim kurmadılar. Biz de bugün makinayı aldığımız yere incelenmesi için götüreceğiz. Sonuç ne olur bilmiyorum gerçekten ama çok can sıkıcı bir durum. Bu kadar muhteşem bir makinanın e, hani böyle bir problem çıkarması herkeste çıkıyor mu bilmiyorum gerçekten ama çok ciddi bir problem. Yani artık kesinlikle dondurma yemeyi düşünmüyoruz bu makinenin yaptığı dondurmaları. Resmen dondurmadan soğuduk bu plastik parçalarını ve bu çizikleri görünce. Herhalde ayardan kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Hassas bir ayarı var muhtemelen makinenin. Ee, ve çalışırken çok şiddetli, gürültülü çalışıyor. Hatta bazen bu kap oynuyor. Ee, bu yüzden hassas ayar bozulmuş olabilir diye düşünüyorum. Belki bu yüzden bu çizikleri oluşturup parçalar koparıyordur kaptan. Bir incelenmesi için gö- göndereceğiz.